Ayak parmak uçlarını takıyorum. Dizleri yerden kaldıracağım. Daireler çizdiriyordum omuzlara. Şu an lastiğin yine çok bir etkisi yok. Omuzlarımıza daire çizdireceğiz. Şöyle altı tane sağdan sola. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ters tarafa doğru. bir, iki, popoda hareket yok. üç, kalça sabit. dört. Bel, bu bel hassasiyeti olanlar popoyu biraz yukarıda tutabilir. altı. Şimdi dizleri yere koy. Ellerini öne kal götür. Çok fazla kalçaya oturmadan üst gövdeyi içeri doğru bastırmaya çalış. Yavaş yavaş doğrulacağız şimdi. Burada başlayacağız egzersizlere. Az önce hip fleksörleri biraz ısıttık. Şimdi diz çekerek başlayacağız bu yüzden. Ayak parmak uçlarındayız. Sağ çek bırak, sol çek bırakla başlayacağız. yirmi tekrar sayacağız. İlk hareket yirmi tekrar. Sonra burada aç kapa var. yirmi tekrar. dört, üç, iki, bir ve beraber başladık. Gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Lastik var ayağımda. dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve beş saniye geçiş. Dirsekleri koy. Aç kapa var. yirmi tane. Yine plank position'dayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Üçüncü hareket side crunch var. Olduğun yerden yan yatıyorsun. Eller başın arkasında. Yine benim kahvem var ya. Başla bakalım. on beş tekrar başlıyoruz. El yerde, diğer el başının üstünde. dört, üç, iki, bir ve on beş tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, bravo. altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok zorlanıyorsan tek ayak. on, bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar sayısı on beş olmak zorunda değil. Uzun süredir bu derse gelmiyorsan on tekrar da yapabilirsin. Baş harfi A. dört, üç, iki, bir ve on beş tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört ve beş. üç set kaldı. dört hareket. yirmi saniye dinleneceğiz. Yüzüstü başlayacağız. on saniyem var. Ayaklarında lastik var ya da yok. beş, dört, üç, iki, diz çekerek bir ve ikinci set. Gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Omuzlar kulaklardan uzak. yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve koy dizleri yere. Dirsek plankine geçiyorum. beş, dört, aç kapa var. üç, iki, bir ve başla. bir, iki, üç. Hassasiyetin varsa tek tek açıyorsun. yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Yavaşça doğru dizleri koydun. Side crunch ikinci set. Ve hemen elin başın arkasında, çok uzatmıyoruz dinlenmeyi. üç, iki, bir ve başla. bir, iki. Özge sen ne yapıyorsun şu an? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Plank position'da değil, side crunch'tayız. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar terse. İkinci setin sonu. dört, üç, iki, bir ve devam. bir, iki, üç, dört. Yerdeki elinle. beş, kalk. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört ve beş. Biraz dinleneceğiz. Bir yirmi saniye kadar. Nefesin. Özge ekranın dondu zannedersem ya da üç dakikadır plankte duruyorsun.
Heh, tamam, inşallah donmuştur. Tamam. Şimdi geldi. Ekranım bayağıdır donmuştu. Üçüncü set geliyor yine. Diz çekeceğiz. Sonra dirseklerde aç kapa var. on saniye içinde başlıyoruz. Dönün bakalım. Biraz sert başladı ders. beş, dört, üç, iki, tekrar sayısını sen kendine göre ayarla. yirmi tekrarla çekiyorum. on, on altı da yapabilirsin. Gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tekrar. Nefes. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Koy dizleri yere beş saniye sonra dirsekleri koy. üç, iki, aç kapa. bir ve gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Yan döneceğiz. Side crunch position'a geldik. Yan döndük. Yerdeki elimizle eller baş arkası, buna basarak kalkıyoruz. üç, iki, bir ve on beş tekrar. bir, iki, üç, dört. Dirseği yana batır. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört ve beş. Diğer tarafa döneceğiz. Ben de uzun zamandır bu derse gelmemişim. Bayağı ağrım var şu an karnımda. dört, üç, iki, bir ve son set burada. Gel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört ve beş. Huh, üçüncü set bitti. Bir otuz saniye var. Bir set kaldı. Gayet iyi başladık. Oh. Nefeslenelim. Slider'larla devam edecek bu seriden sonra. Olmayanlar için de alternatifimiz mevcut zaten. Yine yüzüstü dönüyoruz. on saniye sonra diz çekerek başlayacağız. Şimdi dizleri isteyen, biraz daha zorlaştırmak isteyen varsa yanlardan çekebilir. üç, iki, bir ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz. Eller omuzlar aynı hizada mı? Bak bakalım. Çok fazla vücudun geride kalmasın. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. beş saniye sonra dirseklerdeyiz. dört, üç, iki, bir ve aç kapa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Son iki hareket. Yan dönüyorum. Side crunch var. Dördüncü set. Eller. Birisi başımın arkasında, birisi yerde. üç, iki, bir ve son setler gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tekrar daha çıkmazdı bence. dört, üç, son set. iki, bir ve gel bakalım. on beş tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, dörtler, dört seti tamamladık, konuşuyorum. Bir su molası verelim. Nefeslenelim. Slider'larla devam edeceğiz. Yine dirsekte ya da elde duracağız. Varsa slider, yoksa hiç önemli değil. Ayaklarımızla zaten yapacağız ne yapıyorsak. Bir su molası verelim. Hemen başlayacağız. Lastiği çıkarıyoruz ayağımızdan. Slider'a geçtik. Varsa, yoksa da aynı hareketi zaten ayağını slide etmeden götüreceksin ve getireceksin. Tamam. Bacaklar gergin duracak. Siz dinlenirken ben gösteriyorum. Gergin bacağı çekip yerine bırakacağım. Slider yoksa zaten ayağını yana doğru çekeceksin. Hatta ve hatta şöyle basabilirsin bile. Slider'ın yoksa. Eller, omuzlar aynı hizada olacak.
on tekrarlı bir set geliyor. beş sağ beş sol başlayacağız. Ayak parmak uçlarını taktık. Artık tamamen ısındık. İyice ısınmayan hiçbir eklemimiz yok. Hazırlan. Elleri omuzlarla aynı hizaya getir. Ayaklar parmak ucuna slider var ya da yok. Ayağını geriye aldım. Push up pozisyonuna. dört, üç sağ beş sol beş, iki, bir ve çek bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada şimdi dirsekleri tekrar koy. beş saniye. dört, üç, iki. Popo yukarı aşağı on. Tekrar geliyorsun. bir ve iki ve slider'ın yoksa sadece popo aşağı yukarıya. Tamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dizleri koy. Yukarıdasın. Olduğun yerden koşmaya başlıyorsun. yirmi tane, on sağ on sol için, ister slider'lı ister slider'sız. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Biraz nefeslen. üç setin daha var bunda. Arada dinlenme çok az. Yani on saniye sonra başlayacağız. Tamam. Şimdi bundan sonralarında dinlenmeyeceğiz. Artık hareketler yavaş yavaş oturdu. beş, dört, üç, sağ çek, sol çek. iki, bir ve gel. bir, iki, on tekrar. üç, dört, beş. Slider yoksa ayağını kaydırmıyorsan bas ayağını. sekiz, dokuz, koy dirsekleri. beş, dört, üç, iki, bir ve popo yukarı fırlatma. on tane say bakalım. bir ve iki ve üç ve dört. Üzerine yirmi tane koşacaksın. on sağ on sol. altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on. Şimdi orada kal. İster ellerine yukarıya tekrar geri çık, ister dirsekte yanda koşabilirsin. yirmi tane koşacağız. Hazırsan gel bakalım. Buradan hiç durmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. on saniye sonra başlayacağız. Üçüncü sete giriyoruz. beş, dört, on tekrar kısa çalışıyoruz. O yüzden dinlenme yok. üç, iki, koy elleri. bir ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş saniye sonra dirsekleri koy. dört, üç, iki, bir ve on tekrar başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yavaş yap hareketi slider yoksa sekiz, dokuz ve on. Tekrar dizleri koy. Ellerin üzerine çık. yirmi tane koşu. dört, üç, iki, bir ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, çek, çek, çek. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. on on beş saniye sonra dördüncü set başlıyor. Tamam. Diz çekerek değil, bacaklar gergin yana çekeceğiz. altı, beş, dört, üç, eller yukarıda, iki, bir ve son set. Başla bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koy dirsekleri. beş saniye sonra popo yukarı aşağı. dört, üç, iki, bir ve gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. beş saniye sonra ellerini koy yere. Son hareket. dört, üç, yirmi tane koşacağız. iki, bir ve başla. Buradan koş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Dördüncü set bitti zannedersem. Bir dakika dinleneceğiz. Nefeslenelim, dinlenelim. Su içelim. Lütfen su için, su içelim. Oh.
Sırt üstü devam edeceğiz. Ayağımıza bandı tekrar geri takıyoruz. Ayak tabanına bandı takıyorsun. Eline de bir ağırlık alıyorsun. Dead bug hareketi var. Sırt üstü yatacaksın. Elinde ağırlık yoksa kum torbanı eline takabilirsin. <clears throat> Ya da kum torbalarını tutabilirsin. Ayak tabanımızda lastik var. Dersin başındaki gibi şimdi sliderları bıraktık. Sırt üstü yatıyoruz. Biraz omuzlarımız yer çekimine karşı koymasın. Şimdiki seride ayak tabanına lastiği geçir şu şekilde tam ortalığa. Bir beş kilo ağırlık olabilir elinde. Sırt üstü yatar vaziyetteyim. Hoppa. Elim geriye giderken aynı anda ayağım da geriye gidecek. Tamam. Beraber başlayacağız. kırk saniye için dört, üç, herkes hazır mı? Eller yukarıda, ayaklar doksan derece. iki, ayakları ister tek tek uzatıyorsun, ister çift uzatıyorsun, İstersen de buraya gidiyorlar ve sonra da bir crunch yapıyorsun. Sana kalmış. kırk saniye. beş, dört, üç, iki, bir ve başla. İster tek uzat, ister tek ya da çift. Belini yerden ayırmıyorsun. Kolay bir hareket değil. İki ayağını uzatanlar için hiç kolay değil, unutma. Aynı anda gidip geliyor. En sonda yukarı kalkmak istiyorsan başını kaldırıp bir crunch yapabilirsin. Bu biraz daha zorluyor. Evet, süreyle yaptığımız için çok zorlama. Hızlı değil. Belini yere bastırarak. Evet. on beş saniyen var. beş, dört, üç, iki, bir ve sadece ayaklarını yere basıyorsun. Buradan yirmi tane yukarıya kendini fırlatıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kürek kemiğin yerden kalkacak. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bravo. on iki. Tempoyu çok hızlandırmadan da devam edebilirsin. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ağırlığını kenara bırak. Eller başın arkasında. Üçüncü hareket cycle crunch var. yirmi tane en az. Dirsekle dizi buluşturur gibi. Çapraz, ayağında lastik. Başladın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Biraz kürek kemiğinden yukarıda olacaksın. Tamamen bütün vücudunu bırakmamalısın. Hafif yukarı kalk. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Biraz dinlen. üç hareket yaptık. Yerlerini değiştireceğim şimdi. Full sit up'la devam edeceğiz on beş saniye sonra. Sonra bu hareketi yapacağız. Cycle crunch'ı. Sonra da dead bug hareketini yapacağız. on saniye sonra başlayacak full sit up'la. Eline ağırlığını alıyorsun, ayakların yerde. yirmi tekrarlı yukarı çıkmak için beş, dört, üç, iki, bir ve gel bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı tempoda gidersek altı, yirmi tane yaparsın. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çok kalkma. on üç. Tempoyu kaçırıyorsan daha az kalk. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ağırlığını bırak. Eller başın arkasında. Hemen ayaklar doksan derece cycle crunch. Yukarı kadar kalk kürek kemiğinden. Dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da tempo biraz yavaş. sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son hareket. Tekrar ağırlığı elimize alıyoruz. Ayaklar doksan derece. kırk saniye için dört, üç, iki, bir ve başla. Sana uygun olanı seç. Az önce yapmıştın. kırk saniye zamana karşı. Belini yerden çok ayırmaman lazım. Sen elini geri uzattığında ayağını da ileri uzatıyorsan bel boşluğunun çok açılmaması lazım. Belimizi koruyalım. Güvenlik ilk önemli dikkat edeceğimiz unsur. on beş saniyem var.
İstersen tek ayak uzatabilirsin. Burada. Bu daha güvenli. İstersen çift. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Yine bir yirmi saniye nefesleneceğiz. Yine sıralama değişecek. Bu kez cycle crunch'la başlayacağız. Bu hareketi, en son yaptığımız hareketi ikinci sıraya alacağız. on saniyemiz var. Eller başın arkasında başlayacağız. İlk harekette ağırlık yok. Sonraki iki harekette ağırlık olmuş olacak. beş, dört, üç, eller başın arkasında. bir ve al elleri başın arkasına. yirmi tane say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dirsekle diz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bırak. Ayaklar doksan derece, elimde ağırlık var. Bu son iki harekette. İster tek ister çift kırk saniye için. dört, üç, iki, bir ve başla kırk saniye. İster çift ayak, ister tek ayak uzat ve başladı süren. Nefes vererek hareketi devam ettir. Zorlandığın yerde nefes ver. Bel boşluğunu açmadan devam ettir hareketi. Bakalım. Nefes al ver. Son yirmi saniye. Evet. El geriye giderken ayak tek ya da çift öne doğru gidiyor. İstersen çift, istersen tek. Sana kalmış. dört, üç, iki, bir ve bas tekrar ayakları. Tekrar full yukarı itiyorsun yirmi tane. Başla. Kendi yirmi tekrarını say. Çok zorlanıyorsan on beş ya da on tekrar yapabilirsin. Kürek kemiğini yerden kaldıracaksın. Bu ağırlık tavana doğru gidecek. Öne doğru çok gelme. Yukarı doğru çok gitmeye çalış. Tamam. yirmi tekrarını say bakalım. sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve yirmi. Biraz dinlenelim, dersi yarıladık. Nefesleriniz su için.